Radio Mood TV'den herkese merhabalar. Moodcast'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Ben Tolga Yiğit, yanımda arkadaşım Aslıhan Saraçoğlu olacaktı ama yok. Şimdi ben bir portal açacağım ve onu buraya getireceğim. Tahmin ettiğiniz hangi film olduğunu değil mi? Portal <laughs> açtığımıza göre işte karşınızda Aslıhan.
Doktor Strange buradan geçti mi? Tolga.
Şurada, bir tanesi şuradan, öbürü şuradan geçti ama
Doktor Strange nereden geçti? Ya bunların hepsini kovalamak zor olacak ya.
maalesef öyle. Bu arada yanlışlıkla portalı açıp Wanda Maximoff'u getirdim buraya. Scarlet Witch'i, kusura bakmayın.
Biraz çakma Wanda oldu arkadaşlar. Ev yapımı maskemiz anca bu kadar. <laughs> Düşük bütçeli cosplay ile muhteşem bir açılış yapıyoruz. Çünkü yorum yapanlardan biri vardı takipçilerimizden. O demişti Wanda kostümü olur mu acaba diye. Unuttum ama ona selamlarımı yolluyorum buradan. Anca bu kadar oldu. Kırmızı siyahı tutturduk en azından.
Evet, hazırsanız hemen yorumlara başlıyoruz. Bölüm başlıyor. Herkese merhabalar. Doctor Strange in the Multiverse of Madness, Doctor Strange Çoklu Evren Çılgınlığında filmini izledik. Sıcağı sıcağına yorumlayacağız. Film biraz karışık. Aklımızda ne kaldıysa hızlıca onları aktaracağız. Sizi bilgilendireceğiz ama spoiler yok. Ben Tolga Yiğit, yanımda Aslıhan Saraçoğlu ile birlikte. Evet, bu kez Aslıhan geldi. Kostümü değiştirmedi ama Aslıhan yorumlayacak, merak etmeyin. <laughs> Wanda değil yani. Wanda'dan bahsediyoruz. Ben size hemen kadroyu hızlıca sayayım. Benedict Cumberbatch, Elizabeth Olsen, Chiwetel Ejiofor, Benedict Wong ve Xochitl Gomez ya da Xochitl Gomez. Artık bir Latin karakterimiz de var. Marvel Sinematik Evreni'nde yeni bir karakterimiz var. Filmdeki ismi ise America Chavez. Filmle yorumlarında başlayalım.
Spider-Man No Way Home'la Marvel Cinematic Universe bizleri çoklu evrene bir anda dahil etmişti. Doctor Strange'de Peter Parker'a yaptığı iyiliğin bedelini deyimlerinde ise bu filmde ödeme kararı <laughs> almış oluyor. Çünkü olaylar dediği gibi Tolga'nın baya baya bir karışıyor. Yani spoiler vermeden anlatacağız tabii ki. Sürpriz güzel karakterler var. Öncelikle belirtmemiz gereken, herkes unutmasın, yani yazılar çıktığı an salonu terk etmemenizi tavsiye ediyoruz. İki tane after credit sahnesi var. En son bütün yazılar bittiğinde de eğlenceli bir hani o sahne. <laughs> Hani evet, ama ilki kilit bir şey, hani bir göndermeye var.
Evet, ikincisi öyle, eğlenceli. Bir sonraki filme neredeyse pas atıyor.
Evet.
Bu arada filmin süresi 2 saat 5 dakika, yani tüm yazılarla ve o sonuncu komik olan after credit'le birlikte 2 saat 5 dakika gibi bir süresi var filmin. Çok çok uzun değil. Çoklu evren olduğu için biraz karışık gidiyor aslında. Çok dikkatli seyretmek lazım.
Ya kendi dünyasını kurtarmak, diğer paralel evrenler arasında seyahat etmek, hani düşününce ilk Doctor Strange filmi 2016 yılında çekildiği zaman hani Doctor Strange'in Doctor Strange olma halini, yani o durumunu, o hani superhero muhabbetin kabullenmesini izlemiştik, olgunlaşmasını ve o zamanki olgunlaşma aslında bu filmin geneline düşünürsek ne kadar doğru bir şekilde oturduğunu da görebiliyoruz.
Doğru.
Çünkü filmde arkadaşlar bayağı bir Doctor Strange görüyoruz yani. Envai çeşit bir Doctor Strange var ve Sam Raimi'nin dokunuşları da o kadar iyi hissediliyor ki şimdiye kadar yapılan hani Marvel filmlerini düşünürsek korku unsuru çok fazla bir ön planda değildi ama bu filmde hakikaten Sam Raimi'nin hani Living Dead vari böyle zombisel dokunuşları gerçekten kilit noktalarda çok ön plana çıkmış. Zaten film başladığı an itibariyle öyle bir tempo ile sizi içine alıyor ki aralıksız devam ediyor. Hani aralarda bir hani bazı duygusal sahnelerde böyle bir oh nefes alıyorsun, sonra pat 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 yeni karakterler giriyor, giren çıkıyor, o ortalık karıştı vallahi. Ben nasıl hadi Tolga anlat. Hadi anlat Tolga.
İlk yarım saat hızlı giriyor. Yeni karakterimiz Amerika'yı da tanıdığımız bir 30 dakika var orada. İlk 30 dakikada. İkinci 30 dakika daha durağan gidiyor. Hatta kimileri sıkılabilirler. Tabii bu arada şunu söylemek lazım. Filme nasıl bir beklentiyle geliyorsunuz? O önemli. Eğer Örümcek Adam beklentisiyle geliyorsanız, yani oradaki tempo ve oradaki bu çoklu evren hikayesiyle geliyorsanız bu öyle değil. Bu aslında hikayeyi çizgi romana, Marvel çizgi romanlarına ve aynı zamanda tabii ki Doctor Strange'in o hikayelerinin içine geri döndürüyor. Bir kritik unsur var. Aslında film kendi başına bağımsız bir film. Yani diğer Marvel filmlerini izlemeden de gelebilirsiniz diyeceğim. Bir iki nokta dışında. Bir tanesi Avengers'ı bilmeniz gerekiyor. Thanos vesaire hikayelerini bilmeniz gerekiyor. İkincisi de bir önceki Spider-Man değil, esas kilit nokta WandaVision dizisini izleyip gelmeniz lazım. Aslında hatta şunu da söyleyebilirim. En önemli kritik not. Filme nasıl bir beklentiyle geldiğiniz önemli demiştim ya. Filme Doctor Strange filmi olarak gelirseniz ilk 1,5 saat yanılırsınız. Film aslında bir Wanda filmi. Wanda Maximoff, Scarlet Witch filmi.
Scarlet Witch diyelim hatta.
Doctor Strange burada spin-off gibi duruyor. Hikayenin içinde yan karakter gibi duruyor. Son yarım saat toparlayıp bir Doctor Strange filmine, bir alışık olduğumuz Marvel hikayesine, filmine dönüşüyor. Ve sonra Aslan'ın dediği o ilk after credit'le birlikte de ileriye doğru bir pas atıyorlar. Orada iki kritik mesaj var. Bir yeni bir karakter görüyorsunuz o son bölümde. Bir de Doctor Strange ile ilgili yeni bir gelişmeyi görüyorsunuz. Radio Mood TV ekibinden Batuhan Şafak yanımızda arkadaşımız ve az önce, yani yaklaşık olarak bir 10 dakika önce filmden çıktık.
Aynen öyle.
Seyrettiğimiz film ise Doctor Strange Çoklu Evren Çılgınlığında. Batuhan, filmi nasıl buldun?
Valla Sam Raimi'nin yönettiği bu film <laughs> inanılmaz farklı olmuş. Gerçekten tamamıyla görsel şölendi diyebiliriz. Ben beğendim. Tabii kendi açımdan çok beklentiye girmişim.
O beklentiye girdiğim şeyleri göremedim. Fakat gerçekten keyifliydi diyebilirim. Şaşıracağınız çok çok sahne olacağına eminim. Cuma günü vizyona giriyor. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Bunun yanı sıra beklemediğin şeylerle çok karşılaştın mı?
Kesinlikle karşılaştım. Bunu rahatça söyleyebilirim. Zaten kitle kesinlikle şaşıracak. Çok çok farklı şeyler vardı arkadaşlar. Farklı beklentileri girip farklı şeylerle karşılaşıyorsunuz. Çok farklıydı ya. Şu an hala.
Değişik sürprizler var yani.
Kesinlikle.
Ama tabii spoiler <laughs> vermemek için söyleyemiyoruz bunu.
Evet, spoiler veremiyorum şu an. Cuma günü izleyin derim ben direkt.
Teşekkürler.
IMAX izleyin bu arada kesinlikle.
Aynen öyle. IMAX çok daha iyi olacaktır. Şimdi misafir arkadaşlarımızdan Eylem Planı yanımızda. Hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk.
Filmi nasıl buldun?
Ben bayıldım. Burada çıkan herkes galiba bayılmadı ama ben bir Raimi hayranı olarak yıllardır takip eden, en sevdiğim de orijinal Spider-Man'ler olan biri olarak eridim bittim. Batuhan biraz şahit oldu. Çok çok beğendim.
Marvel Sinematik Evreni'nde bu film sence nasıl bir yer edinmiş durumda?
Orada işte beklentiyi doğru belirlersek bence daha mutlu olabilir insanlar. Biraz şeye çok alıştık. Filmler birbirine bağlansın, o karakter buraya girsin çıksın. Bu orijinal Marvel gibi biraz daha, yani hikaye kendi başına başlayıp bitiyor. Bir iki ipucu atıyor içeriye ileriki filmler için. O bağlamda gelirseniz bence harika bir film. Raimi'nin yönetimi, ele alışı müthiş.
Peki sürprizler seni çok heyecanlandırdı mı?
Evet, yani ben herkes kadar çok araştırmadım da. Sadece belli dedikoduları işte duyuyorduk. Bazıları cevaplandı, bazıları halen havada. Beni mutlu etti, çok sevdiğim insanlar gördüm. Spoilersa kesin orayı.
<laughs>
Ama güzel, keyifli yeni şeyler var, yeni sürprizler var.
Orijinal yani ilk Örümcek Adam'dan çıkıp da buraya gelen Sam Raimi acaba Doctor Strange'i başka bir boyuta taşıyabilecek mi sence? İlerleyen filmler için ipuçları aldın mı?
Bir şeyler var. Yine konuşamıyorum. Jenerik sonrasında bekleyin. Ama ne olacak bilemiyorum. Eğer Sam Raimi devam ederse çok mutlu olurum. Koşa koşa tekrar gelirim. O gelmese, o yapmasa da izleyeceğiz ama Raimi'nin tarzı her bir karede belli oluyor. Çok net anlayacak bunu insanlar görünce zaten. İnşallah onunla devam ederler. Hikayeyi göreceğiz. Hikayenin ucu çok açık şu an.
Evet, senin de söylediğin gibi izleyen kitlenin yarısı biraz soru işaretleriyle, yarısı ise senin gibi beğenerek çıktı galiba.
Evet. Tam beklentiyi doğru belirlemek lazım.
Doğru.
Son dönem Spider-Man'ler, Avengers'lar bekliyorsanız üzüleceksiniz. Ama bu eski hani karakterin hikayesini anlatan filmlerden birini izlemek için gelirseniz harika.
Doğru. Çok teşekkür ediyoruz yorumların için.
Ben teşekkür ediyorum yer verdiğiniz için.
Doctor Strange Çoklu Evren Çılgınlığında filmini şimdi seyrettik. Basın gösteriminde bizimle beraber seyreden blogger arkadaşlarımızdan Gülzar da şimdi yanımızda. Filmle ilgili ilk izlenimlerin neler?
Filmi Çok uzun zamandır bekliyordum aslında. Özellikle Spider-Man filminden sonra merakım daha da arttı. WandaVision'ın dizisi, o da çok güzeldi. Ardından dedim ki bu hikayeyi nasıl bağlayacaklar? Yani bu çoklu evrende neler olacak? Çok büyük bir heyecanla geldim ben açıkçası. Çok fazla böyle heyecansız bekleyenler vardı. Beklentimi çok yüksek tutmadım. Ama yine de böyle heyecanlı bir şekilde geldim. Ben filmi genel olarak sevdim aslında. Full aksiyonluydu diyebiliriz. Özellikle ilk çok büyük aksiyonla başladı. İlk sahnesi direkt. Yani hiçbir giriş olmadan direkt bir aksiyon sahnesiyle başladık. Ardından böyle ufak tefek yavaşlıklar vardı ama sonra full aksiyonla devam etti film sonuna kadar. After credits sahnelerinde birincisi güzeldi, ikincisi komik. Bir anda sona geldim ama. Onun dışında filmde bir sürü Doctor Strange görmemiz çok güzeldi. Yani farklı evrenlerdeki bir sürü tatlı tatlı Doctor Strange'ler gördük. Bayıldım hepsine.
Hem de ne tatlı Doctor Strange'ler gördük ama en tatlısı bizim evrendekiydi, değil mi?
Tatlı. <laughs> Güzel gördük. Evet, en tatlısı bizimki, en güzeli.
İşte o yüzden ona hemen kocaman kocaman kalp yolluyoruz.
Şu an kalp yolluyor.
Filme hangi beklentiyle geldiğiniz çok önemli. Eğer benim gibi <laughs> biraz Örümcek Adam'daki beklentiyle gelirseniz hayal kırıklığına uğrama şansınız var. Ama beklentinizi Marvel çizgi romanlarına, Doctor Strange'in kendi hikayelerine odaklayıp gelirseniz, hatta bunun yanı sıra WandaVision dizisine biraz odaklanıp gelirseniz o zaman hayal kırıklığına uğramazsınız. 1,5 saat biraz sıkıntılı gitti benim için. Son yarım saat benim açımdan da toparlamış oldu. İyi gitti. Filmle ilgili benim ana düşüncelerim böyle. Sam Raimi'nin dokunuşları gayet iyi olmuş. Onu da hatırlatmakta fayda var.
Deyim yerindeyse ben daha da fazla superhero filmi çekmem. Yeter artık, burama getirdiler, nedir arkadaş, kimseye beğendiremiyoruz falan diye bir depresyona girmiş. Neyse bir şekilde ikna etmişlerdi. <laughs> En azından Doctor Strange'e geri dönmüş. Tabii şöyle de bir detay var. İlk filmin yönetmenine ne oldu diye merak edilebilir. Scott Derrickson. Tam olarak anlaşamamış Marvel, Disney, bir karışıklıklar olmuş ama hani prodüktör olarak ben yardımcı olurum demiş ama yönetmenlik yapmama kararı almış. Bunu duyan Rachel McAdams da aa bir dakika demiş, o filmdeki yönetmen yoksa ben bunda oynamam, beni bağlamaz demiş, ben yer almayacağım karakterimle.
Evet.
İkna edelim etmeyelim derken Sam Raimi'nin ismi geçince de Rachel ha tamam okey o zaman tamam ben de hani Christine karakterimi yeniden canlandırabilirim demiş. Yüksek ihtimal şunda da anlaştılar diye düşünüyorum ben.
Bu arada Christine karakterinin de önemli bir rolü olduğunu söyleyelim. Özellikle filmin ikinci bölümünde, yani ortasından sonra bayağı sağlam bir rolü var. Filmin içerisinde şu an bizim spoiler olarak veremeyeceğimiz çok fazla Marvel sinematik evreninden karakterle karşılaşıyorsunuz ama farklı evrendeki farklı güçleriyle, farklı halleriyle. O yüzden şimdilik onları anlatamıyoruz. Fragmanda gördüğünüz ipuçları ve kişilerle siz <laughs> filme gidene kadar idare edin. Filmin sonunda ise iki after credit sahnesinden bir tanesi çok önemli. Hani Aslan'ın bahsettiği o sahnelerden ilki çok önemli. Çünkü yepyeni bir süper kahramanımız, yepyeni bir Hollywood oyuncumuz karşımıza çıkıyor.
Oo, güzel biri hem de diye spoiler vermeden ancak bu kadar <laughs> anlatabiliyorum.
Evet, sarı saçlarını göstermiş oldu. Artık Kim olduğunu siz düşünüp bulacaksınız. <laughs> Biz şimdi bir portal açıp videoyu sonlandırıyoruz. Siz de bu arada biz portalı açıp videoyu sonlandırırken siz de portal açıp aşağıya yorum yazıp abone olmayı unutmayın. Hatta arkadaşlarınızı da davet edin. Onlar da gelsin kanala abone olsunlar.
Yorumlarda buluşalım. Belki filmi siz de izlediniz, beğendiniz. Bizim eksiklerimiz olabilir. Hatırlatmak için oraya yazabilirsiniz. Ya da Aslan sen gene ne pot kırdın diye <laughs> aşağıya da ekleyebilirsiniz. Böyle böyle hep beraber kocaman bir Radio Mood TV ailesi olarak büyüyelim, gelişelim, şenlenelim ve daha fazla video çekelim. Sonrakilerde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Ha, pardon. <laughs>